Arkadaşlar merhabalar. Ocak ayındayız. Sıcak bir Ocak ayındayız. Bugün şöyle bir bakıyorum. 18 derece gibi bir sıcaklık var bugün Giresun'da. Arılığıma gidiyorum. Bakalım orada nelerle karşılaşacağım. Şöyle bir yukarıdan gözlem yapayım diyorum. <coughs> Eğer güzel bir çalışma görürsem hafiften bir besleme de yapmayı düşünüyorum. Ocak ayında bu çok aşırıya kaçmamak koşuluyla yavaş yavaş küçük küçük azar da olsa daha önceki videolarda da gösterdiğim kadarıyla ufak beslemeler yapabiliriz. Daha önce bahsetmiştik. Bir gidelim bakalım aralığımıza, neler göreceğiz, nelerle karşılaşacağız. Orada görüşmek üzere. Evet. Örnek arımızın yanına geldik arkadaşlar her zamanki gibi. Tabii bugün Ocak ayı olması itibariyle bugün hafif meltem diyeceğimiz bir rüzgar da var. Şöyle yapraklardan göstermeye çalışayım. Rüzgar var. Arkadaşlar özellikle mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımız için bu uyarım olacak. Bu tarz havalarda arımı beslemeden geçeyim, geçmeyeyim diyorsanız bu beslemeyi <coughs> en kısa sürede yapmanız gerekiyor. Yani bu rüzgarı arıya yedirip arının içerideki düzenini, çünkü siz bu kapağı açtığınız andan itibaren burada bu rüzgar bu arıyı rahatsız edecek. Rahatsız ettiği andan itibaren de arının salkımdaki huzuru, salkımda olanların huzuru, tabii uzun bir süre soğuk havalardan çıkıp salkımı bozup da içeride birikmiş olan işlerle meşgul olan arının huzurunu, iş yapan arının huzurunu kaçırmış olacaksınız. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. En kısa sürede mümkünse çuvalın hemen kenarından ufacık, birazdan uygulamasını da yapacağız. Yaptı benim de yapacağım gibi ufacık bir yerden hemen <clears throat> beslemesini yapıp kovanı kapatıp huzurla evinize geçebilirsiniz. Ben hazırlığımı yapayım, tekrar geliyorum. Görüşmek üzere. Hadi başlayalım bakalım. Nelerle karşılaşacağız? Durum nedir? Bugün 4 Ocak. Günlerden cumartesi. Bir bakalım ne göreceğiz. Rüzgar da var. Hemen fazla da rüzgarı almadan, dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlarım için bu iş şurada bitiyor arkadaşlar. Şuradan bir şurubunuzu aktarıp siz işi bitiriyorsunuz. Ben tabii biraz daha dikkatli olaraktan şöyle bir bakmaya çalışacağım. Ne durumdadır? Evet, son çerçevemizde. Altı çerçeve bir arı bu. Kekimizi de yiyorlar yavaş yavaş. Bu mevsimde sevgili arkadaşlar, bu mevsimde keki yavaş tüketmeleri gayet normal. Son çerçevede gördüğünüz gibi burada güzel bir çalışma var. Bakıyorum. 1, 2, 3. Şurada çok az bir arı var. Burada 1, 2, 3, 4 arada gayet güzel arı yoğunluğu var. Ben şimdi rüzgarı da gördüğüm için sizleri de boş geçmek istemediğimden arkadaşlar hiç de Hani rahatsız etmeyeceğim arımızı. Hemen kenarından koyu yaptığımız 2 şeker 1, 2 şeker 1 sudan oluşan <clears throat> beslememize örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Rüzgarlı bir havadasınız. Hava da güzel. Sıcaklık iyi, arının çalıştığını gördünüz. Böyle benim yaptığım gibi yarım şurupluğun yarısına denk gelecek kadar şurubunuzu aktarıp bunları da kesinlikle arılıkta bırakmıyoruz. Yaz, kış hiç fark etmez. Daima tehlike arz ediyor arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Şimdi çuvalımızın ikinci katını da serelim. Her zaman bahsettiğimiz o üstten izolasyon kuralını asla ihmal etmeyelim. Sonra sohbetimize geçelim. Evet, şimdi kapağımızın iyice oturup oturmadığına her zamanki gibi emin olacağız. Ondan sonra sohbetimize geçeceğiz. Acele etmiyoruz ama çok da yavaş davranmıyoruz kıymetli dostlarım. Şöyle taşını da üzerine bırakayım. Evet, şöyle bir selam verelim dedik bugün. Geldik arılığımıza haber alalım dedik. Tabii sıcaklık 18 derece olunca insan arılığından haber almadan duramıyor. Değil mi dostlar? Baktık, güzel de şeylerle karşılaştık. Şu anda gördüğünüz üzere bacaklarda polen de buluyorlar. Sarmaşıktan bulduklarını düşünüyorum şu anda. Hani neden getirdiklerini şöyle bir düşündüğümde ilk aklıma sarmaşık geliyor. <clears throat> Hemen güzel bir güneşli gün gördüklerinde çalışmak istiyorlar. Çalışmayı seviyorlar. Belki de çalışmayı en çok seven canlılardan bir tanesi. Arılarımız, bu güzel böceklerimiz. <clears throat> Sözü fazla uzatmadan bugün Ocak ayı ile alakalı neler yaptığımızı, neler yapmamız gerektiğini ya da neler yapmamamız gerektiğini şöyle kısa bir toplayacak olursak. Arkadaşlar, genel itibariyle Ocak ayı bir arıcı için aslında en sakin aylardan bir tanesidir. Bu aylar zaten tehlikelidir. Çok da hani arılarımızı böyle kurcalamak, onlarla <laughs> kurcalayıp açıp çıtaların arasına bakmak hani biraz sıkıntıdır. Bu şeylere girmemek aslında en doğrusudur. Ama besin stoğuna falan güvenmiyorsanız, arınızın besinsiz kalacağını düşünüyorsanız az önce de uygulamada gösterdiğim gibi kenardan 2'ye 1 oranında, arkadaşlar burası mutlaka olmazsa olmaz, 2'ye 1 oranında hazırlanmış şurubunuzu, yani 2 şeker 1 su olan Şurubunuzu en küçük su şişesine zaten sığıyor gördüğünüz üzere. Onunla beraber çuvalı kaldırmadan çuvalın kenarından içeriye aktararak, tabii bunu öğleden önce yapmanız gerekiyor kıymetli dostlar. Gün içinde tüketebileceği şekilde, o besini değerlendirebileceği şekilde yapmanız gerekiyor. Aksi bir durumda ekşime olabilir, kalabilir. Arı ertesi gün salkıma girebilir. Salkıma girdiği vakit bu sefer tabii o besin orada kaç gün ne kadar şurupluğun içinde kalacak belli değil. İçeride bir kötü koku yapar arılar. Bildiğiniz üzere kötü kokuları da sevmiyorlar. Onlara karşı da bir hassasiyetleri var. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için kırmızı bir polen getirmiş bu arada. Allah Allah. Onu da neden getirdi arkadaşlar? Bilen arkadaşlar yazabilir mi yorumların altına? Bacakta kırmızı polen gördük. Bilenler onu da yazsın. Dediğim gibi arkadaşlar durumlarla, olumsuz şeylerle karşılaşmamak için tabii fazla kurcalamıyoruz. Mevsimle alakalı beslemelerimizin ne şekilde yapılacağını az önce göstermeye çalıştık. Bugünlük göstermek istediklerim bu kadardı. Gördüğünüz gibi bu küçük arkadaşlarımız bugün havanın güzelliğini de fırsat bilerek tarlacılar dışarıya çıkmışlar. İçeride de güzel bir faaliyet var. İçeride çalışıyorlar. Her ne kadar ısı yeterli olsa da rüzgardan dolayı çıtalarımızı kurcalamadık, kurcalamıyoruz. Artık az bir zaman kaldı zaten. Yani bundan sonra baharın yavaş yavaş uyanmasıyla beraber yurdumuzun bazı kesimlerinde, Giresun da bunların içinde yer alacak diye düşünüyorum. Artık çıta kontrollerimizi hemen hemen her aralığımıza geldiğimizde yapacağız. Bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Sizler de sıkılmayın bu dönemde. Hani çerçevelerinizi kontrol edemiyorum diye ama olması gereken bu. Daha çok sizinle yürüyeceğimiz yolumuz var. Daha bundan bölmeler alacağız. Sizin arılarınızı beraber böleceğiz. Siz de böleceksiniz beraber. Yorumlar yapacağız. Fikir alışverişinde bulunacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.